Bugüne kadar farkındalık üzerine çok şey yazıldı ve konuşuldu. Acaba bu bilgiler bizim kendi farkındalıklarımızı oluşturabilmemize ne kadar katkıda bulunabildi? Bu soruya kesin bir yanıt vermek zor. Ancak çevremizde, hatta dünyamızda yaşananlara baktığımızda genel olarak farkındalık konusunda yolun başında olduğumuzu görebilmek mümkün. Farkındalığımızı geliştirebilmemiz için uzmanlar bize anda kalarak 5 duyumuzda algıladıklarımıza odaklanmamızı öneriyor. Diğer yandan zihinsel yapımız çalışma sistematiği gereği bizi geçmişe götürerek geçmişle ilgili yaşadıklarımızı anımsatıyor. Gelecekle ilgili düşünceler oluşturmaya zorluyor. Bu durum ise bizi o andan çekip alıyor. Andan geçmişe dönüşler ve geleceğe gidişler içimizde o güzel ana odaklanma yerine bir huzursuzluk yaratabiliyor. Zihnimizin anda kalmasını zorlaştıran, yaşadığımız deneyimlerden oluşan geçmiş yaşam kayıtlarımız ve gelecekle ilgili kendimizi güvenceye alma dürtümüzdür. İnsan zihninin çalışma sistematiği üzerine yapılan araştırmalar, yaşadığımız her an zihnimizin dışarıdan yeni kayıtlar aldığını kanıtlıyor. Her yeni deneyim bir duygu ile tanımlanarak kayda alınıyor. Duygu uzantılı bu kayıtların öne çıkanları, yani güçlü duygu kayıtları, bizi bir anı yaşamaya çalışırken ortaya çıkarak bize geçmiş bir deneyimle ilgili duyguyu yaşatabiliyor. Peki, bu gerçekler ışığında farkındalık bize ne sağlayabilir? Gün be gün yaşadığımız durumlar karşısında zihnimiz, yaşadığı deneyimlerle oluşturduğu programına uygun tepkiler sergiler. Bunu farkında olmadan yapar. Ortaya çıkan sonuçları değerlendirir. Yeni düşünceler üretir ve buna göre programı üzerinde güncellemeler yapar. Ancak zihnimizin kendi içinde ürettiği yeni programlar istediğimiz sonuçları veremeyebilir. Bu gibi durumlar bizi bir kısır döngü içine sokarken bu döngüden çıkarak rahatlama mücadelemizi yeni programlar üreterek sürdürürüz. Farkındalık, insanın fark etmeden gerçekleştirdiği eylemlerinin temelindeki duyguları belirleyebilmesiyle başlar. Bu duyguları belirleyebilmek ancak yaşananların bir kamera kaydını izler gibi izlenmesiyle anlaşılabilir. Eylemlerinin kaydını izleyen insan bu eylemini hangi duygu ya da duygu bileşimlerinin, örneğin değersizlik, dışlanma, yetersizlik, sevilmeme ve bunun gibi yaptığını fark etmeye başlar. Böylece farkındalık yolunda ilk ve en önemli adımı atmış olur. Farkındalığa giden yol, insanın geriye dönerek yaşamında yaptıklarını izlemesiyle başlar.